Selamlar arkadaşlar. Şöyle kısa bir kesitte sizlerleyim. Zırh deneyeceğim. Buraya toplam masrafımı söyleyeyim bu arada. Ay ışığı falan aldım, bayağı açtım. Toplam masrafım 3,5 won civarı. 7 beyaz boya tanesi 10 M'den 70 M burası. Kırmızı boyalar 7-8 M'ydi. 15 M de buraya da. Bunlar zaten pek bir para değil.
Hadi gönder abi gönder.
Ek olarak şunu da söyleyeyim. Zırhlarımın birkaçı artı 6, birkaçı da artı 7. Buradan bir zırh alsam zaten 3 won kârdayım. Derseniz bu videoyu izledikten sonra siz de deneyebilirsiniz. Size kalmış.
Shut the fuck up. Shut the fuck up.
Size kalmış. Hadi hep beraber deneyelim şunları. Sohbet satırını bir gizleyeyim. Müsaadenizle. Bakalım. Bir an aklıma değil. Yani kanlay. Bunu kendim özel deniyorum bu arada. Haberiniz olsun. Böyle. 2 1 2 3. Ana kadar hiç geçmedi muhtemelen.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
%10'lu bir tane vurdum. Bitti. Sayfayı açıyorum. Oo. Değil misin? Arkadaşlar hemen bir pazar alanına gideyim ben. Fiyatlara bakalım. Size yemin ediyorum Kanlay kıyafetini geçeceği aklımdan bile geçmedi. %10'la gayet güzel bastık bunları. %70 ile zaten şu geçti. Bakın buradan bir 3 won kar. Bunlar kar. Hemen çarşıya gidiyorum. Videoyu açıyorum. Arkadaşlar şöyle geldim. 5 efsunu var bir tane ama bilmiyorum hani bu fiyatlardan gidiyor mu gitmiyor mu, net bir şey söylemeyeyim. Ben bunu 10 won olarak sayıyorum. Şuradan 10 won geldi. Diğeri neydi? Ahenk kıyafeti. Hemen şamana geçelim.
En ucuz 5 efsun 6,5 won. Bunun fiyatına indirmiştir muhtemelen. Güzel. 6 won da buraya 16 won. Bunu sırf yansıtmak için emin olun bastım. Böyle görüntü yani. Başka hiçbir şeyi yok. Zaten gördüğünüz iki taneydi kırmızı baya. Bunda hadi 5 won de. 10, 16, 5 de buna 21 won.
Hey, that's pretty good.
15 wonluk çok güzel temiz bir kar var. Ama bayağı uğraştırdı. Ne yalan söyleyeyim. Ay ışıklarını açtım. Bunları teker teker artı 4 yaptım. Artı 6 yaptım. Artı 7 yaptım derken gayet güzel oldu. Kar cebe yakışır derler. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.